Bir Radiant ve 4 Gold dereceli girerse neler olur? Sizlerle hoş geldiniz. Bu arada hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Bunların hepsini yayında çekiyoruz. Arkadaşlar da yayından katıldı. Ayıktırayım. Beyler hazır mıyız? Hadi ne alıyoruz? Hemen bir komp yapalım.
Ben seni alırım.
Sage mi? Hangi ajanı iyi oynuyorsa önce onu gösterin. Ben ona göre bir fikir üreteyim.
Abi ben seyirciyi oynarım.
Tamam kardeşim sen Sage al. Abi Sova çok iyi olur. Excellence sen ne alırsın?
Ne alayım? Viper alabilirim, Entry alabilirim. Fark etmez.
Vallahi ne istiyorsan onu al. Var mı özel bir isteğin?
Breeze'de Viper oynuyorum daha çok.
Tamam Viper al kral. O zaman bir fantezi yapıp enteresiz yapmadık mı? Bak bence ne yapalım biliyor musunuz? A tarafına doğru gidelim. Spike'ı bana versenize. Kral sen bize şuradan bir çıkar bakayım bir drone. Duvara da gönderelim şimdiden. Kör oldu, kör oldu bir yerde.
Sağ temiz. Yakın var, yakın şurası çok var.
Aa! Tamam zaman oynayabiliriz.
TB.
Spike'ı kurduk, sıkıntı yok. Beyler çok açıldınız lan, sakin olun.
Gekko 78 linkli. ES 7.
Sola da 78.
Bir can.
Helalsin be abi.
Helal.
Aa kazandık lan. <laughs>
Aynen. <laughs>
Helalsin abi.
Helal helal.
Beyler bir şey diyeceğim. Tam bir gold gibi oynadınız ha, yemin ederim. <laughs>
Değil mi?
Hakkını verdik ama hakkını verdik.
Ya hakkını veremeyen gitsin annesiyle ne ya.
Herkes hakkını ver. Bro bak wall'u şöyle atar mısın Viper, senden ricam biraz daha böyle şeyden. Aynen.
Atıyorum.
Excellence bize drone çıkar dayı sen. At kanka sen. Wall'u da aç hatta açabilirsen.
Açtım.
Sol yakın. Gekko Cypher'a.
Tamam sorun yok, o kuracak kuracak o. Ben bir flash attım sizin için. Biri kör oldu.
Bir body yedi.
Arka var.
Arkadaki gelmiyor arkadan galiba. Gelmiyor evet. Ben Dumbledore'dan geliyorum.
Abi Spike
Çözüyor, çözdürmeyin.
abi şarkı bak.
İşaretliyorum, işaretledim.
Öldü.
Tamam.
Yakın. Sola 47.
Aa.
Nice beyler. Bravo bravo beyler, bravo bravo.
Ben başlıyorum.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Benim ultim geldi, direkt B'ye gidelim. Biz bunları B'de yararız. Ben direkt ulti atacağım. Viper senden tek bir ricam var. Wall'unu insta atma, round başladıktan sonra at. Cypher'cım şuraya round başladığı anda bir tane kamera at.
Tamam.
Sage, Sova, Viper'la birlikte Allah ne verdiyse side'a koşuyoruz, tamam mı?
Spike'ı vereyim gel.
Hazır mısınız?
İki. Tamam hazır.
Allah!
Hoş.
<laughs> Koş. Aa sağ solda lan, ısıramadım la bu.
Yaktım ki.
Spike, o Spike, Sage Spike almıyorsun kardeşim, olmaz ki böyle.
Abi Cypher'daydı yeni
Benim aim'e ne oldu ya? Ultim var.
Sova 114.
Arkaya ulti açarım. Arkaya yaklaşsın. Bekleyin. O spike almamız lazım. Viper ne yapalım biliyor musun? Wall'unu aç dayı. Şuraya doğru gel. Ultiyi açıyorum. Adam window'dan peekleyebilir.
İki yok şu an.
Smoke'tan sonra window'a cross koy. Window yoksa gidiyoruz ultiyle. Hazır mısın?
Gekko City.
Yok. Vino var, bir var.
Burada ya window'u.
Göstermiyor şu an, piklemiyor.
Lan yine yemediler ya.
Sova elbow'a yürü. Sova elbow'a yürü bitti.
Tek.
Helal.
Sova elbow'a yürüsene artık.
Ha?
Helal.
Mitte mitte mitte.
Hoş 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 hoş.
Tünelde, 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 tünelde.
Helal.
Ne yapalım ya? Yavaş oynayalım isterseniz. Şöyle bir şey yapabiliriz. Default başlayalım.
Midi hiç almadık. Midi alabilir.
Aynen default başlayalım. Full default. Mid'e alın abi. Biraz yavaş oynayalım. Bunlar çünkü stacklenecek bir yerlere belli.
Double door atıyorum.
Tünelde.
Solunda biri. Sol altında, solunda, solunda.
Yoru burada. Yoru mitte.
Bir can, bir can.
Öldü bir canım. Sage sage sage. Heal, heal. Revive, revive me. Aa, ultim var. Beyler B'ye gelin. B'ye gelin. Oo. NT.
Oha.
Heal var mı? Yok galiba.
Var var var.
Güzel.
Double door pikliyor.
Heal var mı? Aga ne yapalım biliyor musun? A arkasına gel.
Bence birim üstü oynayabilirsiniz. Bak birim canı 1.
Sen.
110 vurdum ona.
Valla. Heal kaç saniye Sage?
Aynen.
25.
26.
Tamam sen al bunu. Oyna onunla. Spike'ı bana ver. Halledeceğiz, halledeceğiz. Şuraya bol açarsan çok iyi olur. Ama bekle şimdi değil.
Sola vol aynen.
Aa, açamadım abi.
Backside. Seç yürü, seç.
Spike kurabilirsen kursana.
Plant alırsın. Seç yürü, seç yürü.
Kurarsın.
Plant alırsın.
Köşeye. Kur bakayım.
Kapalı kapalı. Oraya kurma, oraya kurma, oraya kurma.
Oğlum o. Kur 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 kur. Lan diğer şuraya kur. Koş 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 koş.
Kur kur. Tamam. O bir can.
Allah abi.
Double door dikkat, city dikkat.
Abi sen. Al abi al al al.
Tamam, heal koy.
Lan.
Aa.
<laughs>
Aga silah atsana.
Silah da
Abi silahımı atsaydım.
Silah atsana silah.
Silah da atamıyorum ki.
Atamıyorum abi şu an.
Silah ver silah. Double door'a git lurk'e. Double door'a lurk'e git. Koş koş koş.
Bir canı var, bir canı var.
Çözüyor abi.
Nice.
Helal olsun.
Helal.
Bence biz bak bizim bu kompumuz default ya direkt. Hiçbir yere koşmayalım. Duelisi zor oluyor. Sakin oynayalım.
Raze açıldı.
Açılıyor.
Raze yakın.
Cypher şuraya cage aç tamam mı?
Double door'u alsana.
Sonra mid'e flash atacağım. Flash'la birlikte pick al.
Aa, yukarıda.
At cage'i.
Tamam.
Atıyorum. Attım. Kimse yemedi.
Abi Reis benden yedi bak biraz.
2B var ya.
Saldım piki bıraktım.
Lan oğlum adam. Aa.
Aa.
A açıldı.
Geç.
Arkanda. Aa arkanda. Enti.
Sen lurklesem olabilir ya Cypher.
Harbi Cypher bir tüpten 4 denesene bir.
Olmuyor.
A split yapalım tamam mı? Hatta wall'u atın abi. A side'e Sova'nın drone'una gidin. Ben de midden geleceğim. Sova sen A main'e gitsene. Gidin abi yavaş yavaş. Aç drone'u. Wall'u da aç. Biraz drone çıkar abi.
Çıkartıyorum drone'u.
Aç drone.
Yoru bende.
Birim burada Odin'le.
Tek
Yürü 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 yürü.
Yoru bende.
side arkası ulti attı.
Love love.
Enti geliyorum oraya.
55.
Yapmayın lan, yapmayın lan. Yaşayın oğlum, yaşayın lan.
117 117 ikimizden de.
Yaşa lan, yaşa aslanım. Helal oğlum. Ultin var koçum, ultin var koçum.
Köşedeydi ya. Şu.
Lan. Sağa gel.
İyi iyi vuramadım. Drone'u açabilirsin bu arada. Ben tüpten geleceğim. Zaten sıkıcı sayfaları yok. Çok iyi.
Gel abi.
Ulti bekle, ulti bekle.
B2 tüp A, A gir, A gir, A gir.
A'yı vuralım. A'ya gir, A'ya gir.
Tamam City bakıyor.
Sadece city. Sadece city bak.
<laughs> Ya elim hiç ısınmadı var ya, ateş edemiyorum ya.
Ultim var, ben geri döneceğim.
Adam vuruyoruz ama temiz vurmuyorum yani. Bir tanesi tüpte.
Pikleme.
İkisi tüp abi.
Tamam yürüdüm.
Yaşayabilirsiniz ya.
Bekle.
Cypher'ın yeri çok iyi. Reveal atabilirsin Sova bu arada.
Aynen.
Çok iyi olur atarsan.
Tamam yavaşlat onları.
Cypher ikisi de önünde.
Aha.
Altında.
Cypher daha ne yedin ha. Hızlanman lazım Cypher. Ölecek bizimki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok kötü oldu ya peek atmaları. Peek atmamaları lazımdı. NT.
Ah lan.
Ente.
Bu arada elbow sürekli pushluyorlar. Ben onu vuralım mı senden combat?
Vuralım. O zaman yine default başlayalım.
Gel. Gel.
Biri double door'u tutabilir mi bizden?
Spike kalsın.
Bak biri A arkasını tutsun.
Bakıyorum.
Şurada mesela şuralarda oynayabilirsiniz. Hem ya da tüpe çıkın. Şuradan hem aşağıya cross koyabilirsiniz hem de tüpe bakabilirsiniz. Ben Cypher'la elbow tarafına gideyim.
Tamam.
Biz elbow vurmayı deneyelim. 3-4 round daha alırsak kazanırız.
Tamam.
Kimse görünmüyor. B arkasına drone açar mısın gelip?
İşaretledim yine.
Tamam ben mes operatör.
Sova mid'de operatör bu arada.
Abi kilo ultim geliyor.
Tüp var bir.
My bad.
Gel gel B'ye gel gel.
Ultim hazır.
Sage beni rezleyebilir misin?
Var.
A o şeyi mid'e restleyelim.
Tüp de var.
Drone var mı Sova? Neste çıkarsana onu.
Sova'yı yakalamaya çalışıyorum.
Kaçacağım.
40 vurdum sabah.
Gel B arkasına gel. Ulti açacağım. Ya da açmayacağım gel. Direkt kuracağım. Spike bende değil bu arada.
Operatör var bende bir tane.
Ben de spike açacağım.
Lan oğlum buna niye sıkıyorsunuz? Alo lan beyler.
Ben sıkmadım, ben sıkmadım.
Burada yoru.
Backside'da. <laughs> Ya.
Helal. Mid'deydi en son.
Ultim var.
Nice.
Hayır.
Çok iyisin. Çok overrotate atıyorlar. Bizim fake atarak oynamamız lazım. Bir de sızmamız lazım. Cypher sen tüpten falan çok sızman lazım.
Abi alayım sana, alayım alayım abi işte.
Döndü, bekle, girme girme.
B'ye gelsenize.
Spike düşürme onu. Spike düşürme. Sage Sage dön.
Sanırım bir tane B site var, onu vurursunuz.
Drone çıkardı işte. Solda.
Helal.
Solu var. Nef var. Evet, tamam.
Abi midden gelebilir.
Tamam, CT koşuyor.
Gelin ben site'ı aldım, gel gel.
Stop.
Vur yaş duvarını şimdi. Lan oğlum site zaten biz... <laughs> Ya ulan Sage. Bak böyle durumlarda site bizdeyken duvarı ezber atma, ne yap biliyor musun?
Abi korkudan
Bir tane daha CT var. Bir tane daha CT var.
Şuraya ya da buraya falan atmaya çalış.
Bomba at, bomba at CT.
Hayır adam gold ama. Hani öğretmemiz lazım adama yani. Adamın da önü açık. Bayağı yol var. Normal oğlum. Şu adamın ama oynayış çok normal arkadaşlar yaptı ya.
zehirliyorlar.
O yüzden çok takılmayın. Şimdi yok yok yok, sen duvar al.
Combat abi sana droplayayım, sen yarım kalkan çek.
A'da kal. A'yı bence direkt duvarla. Cypher'ımız B'de zaten. Ben de Cypher'la kalayım. Biriniz tüpe... Sova sen tüpe reveal atar mısın? Direkt tüpten info alabilir misin? Viper bu arada bence Q al. Q'nu da şuraya at istersen zehirle birlikte. Bir armor, bir zehir, bir Q alırsan çok iyi olur. Olur da Sage'in duvarı kırılırsa tutarsın orayı.
A arkası yok. A arkası hiç yok.
Fake o fake.
TP attı side'a. Oğlum bu adam nerede lan?
Lan.
Lan adam nasıl fake attıysa
Yerleştirildi.
İçeride.
bitmedi ha fake'i.
Kanka görün.
Mid geldi, mid geldi. Tünel, tünel var, tünel.
Bir canım Sage var mı Sage?
Tünel var ya. Şöyle kaldı.
26.
Tünel low HP. Sage peekle lan, korkma oğlum, peekle lan.
Tünel koş, Sage, koş üstüne koş, Sage üstüne koş, tüpün üstüne koş, tünelin üstüne koş, tünelin. Sola bak, sola.
Solun üstüne koy.
Koş, koş üstüne koş.
Bu bombayı çözmüyor Şar.
Sağ klik at, öldü.
Anneme onu sevdiğimi söyleyin.
Çözmüyor lan.
Ah lan Sage.
Evet be.
Çözmedi ha. Cypher senden bir şey rica edeceğim. Fight'ta oynarken Yoru'nun kulağına ateş et ki traplerini kıramasınlar.
Okey.
İki trap'e de Yoru kulağına takıldı. Onu direkt kır, olur mu?
Midi var.
Yaraladı bombayı. Bombayı yaraladı.
Ben bir canım. Sage heal var mı? Yok.
Abi ben bilmiyorum.
Neyimiz var? Hiçbir şeyimiz yok.
Ah lan. Yok yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
A var.
Sage over rotate at, Sage rotate
A arkası var, A
Sage'im A.
at, rotate at, Sage rotate at.
arkası var.
A, A,
A git Sage, A git.
Oğlum bizim Sage'imiz var ya, yemin ederim kafası hiç oyunda değil ya Sage'in.
Kapatma, kapatma orayı, kapat.
Hiç umurunda da değil oyun.
Vuracağım ben arkayı.
Vur vur arkaya.
Ultim var. Side'e ulti atacağım. Bekleyin. Tüp gelir. Tüpe dikkat sadece. Tüpe dikkat edin.
Yakın kırık var.
Bir düşman kaldı.
Aa.
Nice.
B'deki elleri vermesem iyiydi de ya. Çok.
Oğlum ne olacak canım, canın sağ olsun, hiç sorun yok. Ya şey sadece bak senin başladığın yer biraz sıkıntılı. Bence buraya cage'ini at. Adamlar geldiği anda cage'i aç, kır. Zaten cage açıkken çıkamayacaklar. Bir de trap'in yerini değiştirebilirsin. Adam buraya nade atıyor çünkü. İstersen trap'lerin ikisini de side tarafına at ki nade'i kıramasın. Direkt girişe atıyor. Girişe de bir cage bırak.
Kank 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 sıfır var.
Sage'cim sen yine A'da başlayıp direkt buraya duvar atabilir misin rica etsem? B var. Geldim yanına Cypher. Sen neyim?
Bir tane A arkası var.
Fake olabilir. Nice. Ha kırdı. Oğlum oraya atma dedim, yine atmışsın lan. <laughs> Ya şimdi daha yeni dedim ben atma oraya diye bak. Oyun A gibi ya, dikkat edin A'ya.
Yok tüp girdi ya. Tünel girdi.
A ya A.
Anlattım ben sana. İyi. Spike düştü bitti.
Spike bende.
Spike ortada düştü.
Biri B site'da. Biri burada chatim. Ona bir sürpriz saldırı. Tabii sürpriz saldırı.
Spike yerleştirildi.
Yunus o tarz durumlarda taramaktan çekinme. Bas bence spreyi.
Gerginlik.
Özgüvenli ateş et. O ateş ediş biraz özgüvensiz ateş edişti. Ben hissettim o ateş edişi.
Evet evet.
Güven oğlum kendine. En fazla vuramaz. Aga bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? O tarz durumlarda adam vuramadıkça hatasını anlıyor insan. Kendine güven yani. Koy kafasına cross'u. Tam tararken bir de CTRL'ye bas. Her türlü ölecek o adam. Ölmemesine opsiyon yok taradığın zaman. Güven bana. Hadi aynı şekilde başlayalım. Cypher bu girişe trap atma abi. Kırdırma onu.
At.
Diğerini de istersen şuraya at. Şurası tatlı bir nokta. Aynen sen direkt wall'a yapıştır.
At at.
Sova sen yine reveal atabilir misin şeye tüpe?
O tüpte. İki tüp var.
Kalabalık.
Öldü öldü.
Fake olabilir ha. A fake olabilir. Neydi at?
Yoru da var tüpte.
Kameraya bakıyorum bu arada Nes. Nes'e geçiş yok.
Ben mid'i alacağım. Bizim şu an bir ekstra çıkmamız gerekiyor mesela.
Neyini aldım.
Çünkü çok sıkıştık. Infomuz yok. Hiçbir şey yok.
Abi işte.
Adamların oyununu bozmamız lazım.
Sağ.
A arkası var.
Mid giriyorlar. A giriyorlar.
Aa, geliyorum double door'dan. Tüp vardır. Dikkat et, tüp arkandan gelebilir.
Ultim var, bekle ultim aldım.
Mid geldi. Çok iyisin. Mid'de biri. Ya ben niye heyecanlandım bilmiyorum ya. Herkese böyle şey olumlu anlamda bir faydam olsun diye bir şey söylemem gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ekstra şey yaptı.
Abi drop çekeyim sana iste.
Değişelim
Sage bak ne yap biliyor musun
At da vuralım.
yine.
Sage? Tüpün kapısını aç şuradan direkt. Sonra duvarı şöyle at. Tüpü kapat.
O zaman ben A infosunu alıyorum.
Aynen sen A infosunu hatta mid'e reveal atarsan çok daha iyi olur bu arada. Zaten Viper'ımız A'yı tutacak.
Tamam.
Oyun B gibi. Oyun B, oyun B, oyun B. Cypher yaşa. Geliyorum.
Ulan Kamil.
Ah.
Bir tane daha var. Sova ultin de var. Biri main'de. Sova birini tekleyip ulti atabilir. Bekleyebilirsiniz.
Tamam.
Cypher, sen A'ya geçsene. Siz Viper'la A'da kalın abi. Sage sen B'ye gelsene. Direkt B'ye wall atar mısın şuraya? At abi direkt wall'u. Oyun B gibi bu arada. Kırmadılar wall'u.
Mid var, mid var.
Fake smoke attılar galiba.
Gekko mid'de.
Smoke düştü bir tane.
Gekko double door geçti.
Lan.
Double'lar koşuyor double'lara.
Bir kameram var.
Yaşamaya çalışın. Bomba bende mid'e düştü.
Spike ortada düştü.
A arkası.
Bir düşman kaldı.
Sova A arkasına ulti attı.
Oğlum bu nasıl sekti lan buradan?
A arkasına attı.
<laughs> Sekişe bak çetim.
80.
Nice beyler, elinize sağlık. Bravo. Hadi aynı şekilde başlayalım yine. Bunlar fake atıyor, haberiniz olsun. Dikkat edin fake'e. Yine Cypher A'da başlasın. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Erken info alalım. Cypher kameranı direkt main'e at. Bakalım kimse var mı diye. Sage sen yine duvarını B'ye çek. Bu sefer tüp oyunda dikkat edin. Tüpten biraz kalabalık gelebilirler. Sova eğer mid'e reveal atarsan tüpten değil de buradan şu şöyle mid'e bir reveal çekersen çok iyi olur. Aç çektin mi onu?
A temiz.
Bura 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 bura. Kırdılar vallahi, ulti geldi.
Yoru TP attı. A'ya dikkat. Fake olabilir. Slow atabilirsin Sage.
A'da main'de kimse yok. Main'de yok.
Sage slow var mı?
Tüp olabilir mi?
Şunu kırın, kurdurmayın, kurdurmayın, kurdurmayın.
Kırdım, kırdım.
Tamam, Spike bizde. Sage yat şuraya, köşeye yat.
Tamam, Spike bize.
Spike bizde. Yapış, köşeye yapış Sage. Şuraya yapış, crossfire alacağız adamları. Aynen. Geleni vurduk, tokatladık kardeşim, rahat ol. Kırdım ben onu. Sen rahatına bak.
Cypher yak.
Bela atabilir miyim? Bir bela atabilir miyim?
Bak Raze bana ulti atarsa sen de.
Bir atsana bana.
Cypher gel hemen.
Bir atsana can at. Tamam, ben elbow yürüyeceğim. Bela at.
Benim kontağıma kal.
Abi
Bir düşman kaldı.
Aa, ace.
abi elini bakayım.
Ha gel bela attıralım. Cypher gel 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 gel. Ah lan.
Ah lan.
Ah be.
Tamam satmayalım daha fazla. Gelecek o spike almaya. Ben de double cross koysana Viper, yanıma gel. Gel yanıma. Hazır mısın?
Son 30 saniye.
Sağda
Sağda abi,
Sağda sağda kombat
sağda.
sağda sağda.
sağda sağda.
Nice.
Nice.
Helal
Helal lan Cypher, eline sağlık. Nice beyler. Aynı şekil başlayalım yine.
Early info alacağım ben.
Ben de mid'e ineyim senin bu sefer şeyinle birlikte. Sova okunla. Cypher sen çok, çok tatlı olur eğer info alırsan.
Tamam.
Ha, ben yine aynı taktiği yapıyorum.
Bir de mi alıyor?
Aa, sen aynı taktiği yap. Kırarlarsa direkt slow at. Pasif kal. Ben sana yardım etmeye geleceğim.
Tamam şey yok.
Mid çıkıyorlar.
Main yok. A main yok.
Mid 2.
Ha.
Bir de cross'um bekle.
Drone açabilirsin varsa Sova.
Açıyorum.
Yukarı cross'um, yukarı cross'um. Altı altı.
İndirdim tabii.
Yukarıda, yukarıda.
Bakabilirim.
Helal.
Burada.
Can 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 veriyor.
120, 120.
Helal.
Nice. Bak hiç heyecan yapma. Ne yapacağız biliyor musunuz bu el? Biraz riskli olacak ama. Sage sen B'de kal. Diğer üçlü A'ya gelin. Ya bunlar bence A'ya da B'ye koşacak. Ama bana kalsa B A'ya koşacaklar. Bakın ne yapacağız biliyor musunuz? Gelin gelin aggro yapacağız. Şimdi Shock Dart tut Sova. Sage, Viper sen de Molly tut. Şuraya Shock Dart'la Molly kombosu yapın. Cypher ben de flash atacağım. Biz peekleyeceğiz. Hiç kamera atma. Buraya full aggro oynayacağız, tamam mı? Shock Dart Molly kombosu.
Tamam.
Yapabildiğinizi yapın. Go.
Ses yok abi.
Bir var. Raze burada.
Yürü yürü yürü.
Bir daha var.
Körüm.
Öl.
Şunu alayım ya.
Duvarım kırılıyor.
Onu bana salsanıza Raze'i. Ben vurursam ultim gelecek, diğeriyle bıçak atarız yerine.
Abi kırıldı.
Tamam.
Abi ulti açtı, kırılıyor, kırıyor.
Vur vur.
Vuramadım, 40 vurdum. Lavuk havaya uçtu. Nice. Sage gel beni kaldır lan. Ultiyle bıçak atalım ona.
Kaldır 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 kaldır, gel gel.
Gel.
Ulti bıçak bak, sakın vurmayın.
Burada.
Oğlum süre yetmeyecek ki ya. Tüh. Bombayı nereye kurmuştu, gördük mü onu?
Time yok, time yok, time yok. CT'ye kurdu, dikkat sol. Ha, kırıkta kırıkta.
Allah!
Helal.
Nasıl çözdü ya?
Yanlışlıkla vurdum abi.
Nasıl çözdü ya?
Abi eline sağlık.
Oo, karayı karayı kes. Elinize sağlık arkadaşlar.
Eline sağlık abi.
Teşekkür ederim maç için.
Arkadaşlar bana bir teşekkür yok mu ya?
Karşıya zaten plat ortalama gelmiş. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Abi görüşürüz, eline sağlık.
Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi yayınlar.
Eline sağlık.
Evet. Bir yayın daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler de bu tarz etkinliklere katılmak isterseniz yayınlara tabii ki de devam <laughs> edebilirsiniz. Çetim görüşürüz.